Bakın arkadaşlar, sizlerle video çekeceğim. Bugün bir bulmaca var. Diyor ki tamam.
E, işe gelmiyor mu? Havlu aşağıdadır. Onun havlusunu bırakmışım, yedi bellidir. Ben dedim bak belli şeyde havlu dolaptadır. Git al kur onu gel.
yüz bir Okey V I P'yi geliştirirken sesli sohbet özelliği, eşli masalar, hile önleyici özelliği, büyük çip ödülleri, bu oyun tamamen ücretsiz.
yüz bir Okey V I P. Bu oyunun en büyük avantajı üç D oyun masası ve muhteşem dekorasyonu. Oynarken zamanın nasıl geçtiğini bilmiyorsun. Üstelik sesli mesaj özelliği var. Sohbet kısmı oyunu etkilemiyor.
Kaç helikopter, papa pup nenen helikopter. Okeyine başlıyorum ben senin okeyine değil. Bakın böyle bir otomatik çıkıyor. Buradan e, böyle araba falan diyor. Evet, araba diyeyim. Araba diyor, bir araba, iki araba, üç araba, dört araba. Mis gibi bir hayat. Şimdi bu da ne diyor? Bir araba, iki araba, üç araba. Ha, başka araba değil. Evet. Bak benim bir sayfayı gösterdi. Diyor ki buna ya şey yap. İki tane var, yok. Motor diyor. Bir. Bir motor motor motor. Bir de araba. Aman bir araba diyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yok ki. Anne sekiz sekiz sekiz.